Başakşehir skorun gösterdiği kadar hani farklı olmasa da 2-0 sanki hani çok net bir galibiyet gibi duruyor.
Hı hı.
Evet, Leipzig daha iyi bir kadroya sahip. Daha Şampiyonlar Ligi deneyimine sahip olan oyuncularla kurulu bir kadro ama maçta eğer forvet performansı Medipol Başakşehir'in bir tık daha yüksek olsaydı mücadele bu skorla bitmezdi.
Doğru.
Yani yine Leipzig kazanabilirdi belki. 2-0'ın vermiş olduğu rahatlıkla bazı anları idare ettiler. Ama nihayetinde sanki golü bulabilirdi. O pozisyonlara da sahip oldu Medipol Başakşehir ve evet, bir ilk Şampiyonlar Ligi için kolay bir ilk olmadı. Leipzig rahat, yani net bir galibiyet aldı.
Hı hı. Rahat değil ama net bir galibiyet.
Rahat değildi. Evet, yani pozisyon bulduk ama atamadık.
Açıkçası ben Leipzig'in daha rahat kazanacağını düşündüm. Çünkü daha farklı değil.
Daha farklı mı? Bir de goller erken geldi.
Daha farklı değil. Daha rahat kazanacağını düşündüm. Çünkü oyuna baktığımız zaman aslında Medipol Başakşehir'in çok da fazla Leipzig'e boyun eğmediğini görebildik oyunda.
Doğru.
Goller nasıl geldi? Bireysel hatalarla geldi. Baktığınız zaman üst üste bireysel hatalarla geldi.
Ya evet. Evet, ikinci gol çıkarken kaptırılan top, savunmanın yerleşmesi biraz zor ama nihayetinde çok basit bir gol yedik.
Hı hı. Evet.
İlk golde de Angelino'nun çok olağanüstü bir kontrolü var.
Hı hı.
Evet, yine merkezden savunma deliniyor, merkezden bir atak geliştiriyor Leipzig ama özel bir iş yapılıyor orada aynı zamanda.
Aynen öyle.
Skrtel'in biraz geç kaldığını görüyoruz. Yani o kontrol sonrasında müdahalede biraz geç kalıyor.
Hı hı.
Tabi savunma hattı biraz aynı zamanda Medipol Başakşehir'in ağır oyunculardan kurulu. Gerek Epureanu gerek Skrtel çok hızlı oyuncular değiller.
Evet.
O yüzden hani bu tür durumlarda özellikle kaptırılan toplarda ve geçiş hücumlarında rakip için büyük avantaj oluyor. Bunu da ikinci golde net bir şekilde gördük. Çok rahat bir pozisyon buldular.
Hı hı. Şimdi sen de söyledin, stoper bölgesi baktığın zaman aslında Skrtel gibi deneyimli bir isim var orada ama işte bazen de o yaş ilerledikten sonra herhalde bir noktadan sonra şimdi Skrtel 30, 36-37 yaşında çabukluğunu kaybetmiş ve o işte Angelino'nun da ekstra performansı ki bir sol bek son 3 maçta da 4 gol attığını da hatırlatalım bu arada Angelino'nun.
Evet. Çabukluğu kaybetmek. Evet. Evet. Daha çok sol kanat oynuyor.
Evet.
Halstenberg'in hemen arkasında olduğunu.
3-5-2'nin şimdi sol kanadındaydı.
Evet. Daha, hani, evet, bir sol bek oyuncusu.
Hı hı.
Biraz Pep Guardiola tedrisatından da geçmiş oldu.
Evet.
Ama Nagelsmann onu tam sol bek olarak kullanmıyor ki aslında ne kadar da oyuna etki edebileceğini gösteriyor.
Hı hı.
Çok ne kadar akıllı bir oyuncu olduğunu. Çünkü yaptığı koşular hem golde hem gollerde hem de gol haricinde yaptığı koşularda yani oraları da çok iyi sezdiğini, topun nereye gidebileceğini çok iyi sezdiğini, pozisyonu ne kadar rahat alabileceğini gösterdi. Tabii biraz kalite farkı, onu da söyleyelim hani.
Tabii.
Yaş itibariyle de Medipol Başakşehir'in çok daha yaşlı bir kadrosu var Leipzig'e göre. Kalite olarak da sonuçta bu takım geçen sene Paris Saint-Germain'e karşı yarı finalde yanlış hatırlamıyorsam kaybetti.
Doğru, yarı final.
Yani yarı final oynamış bir takıma karşı oynuyorsun Şampiyonlar Ligi'nde.
3-0 yenilmişlerdi.
Kolay bir iş değil. Yani utanılacak bir maç değildi bu arada. Yani çok daha kötülerini gördük Şampiyonlar Ligi'nde maalesef.
Doğru. Doğru.